Teslim ol. Sakın hareket etme, öldürürüm seni.
Bir dene bakalım. Öldürebiliyor musun görelim.
Gelme üstüme bak, ateş edeceğim. Dur dedim. Dur orada.
Beni öldürmek kolay mı sandın? Tekrar görüşeceğiz. Ha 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 ha.
Neden ölmedi bu ya? Dokuz canlı mı ne?
Of of, Samet abiyle Pro oyuncu acaba şu anda neredeler? Onları bulmam lazım ama nasıl bilmiyorum.
Hasan biz geldik, özledin mi?
Samet abi, Pro oyuncu neredesiniz ya? Meraktan öldüm dünden beri.
Vallahi sorma, başımıza neler geldi ya bir bilsen. Az kalsın Karabela denen o canavara yem oluyorduk. Zor kurtulduk.
Ne olduğunu bana da anlatın.
Dur ya, çok yorulduk. Önce bize biraz yemek yap. Yeriz değil mi Proncu?
Oh Samet abi, mis gibi yemek yaptım. Vallahi parmaklarını yiyeceksin.
Oo Hasan, görmeyeli maharetlenmişsin ha.
Evet abi, çok maharatım.
İyi iyi, böyle devam et. Evde kalmazsın. <laughs> Sana güzel de kız arkadaş bulduk mu tamamdır. <laughs> Değil mi Proncu?
Demir ayak, baksana şu oyuncağı tanıyor musun? Ne dolanıyor buralarda?
Evet tanıyorum. Buralarda kimse sevmez onu. Çok korkar. Zaten hiç arkadaşı yokmuş. Öyle boş boş dolanıyor işte.
Aman bizden uzak olsun da köyümüzde huzurumuzu kaçırmasın ya. Bir bakalım bu ne yapıyormuş, bir izleyelim şuraya geçip. Piko gel gel şuraya saklanıp izleyelim, ne yapıyor bu ya? İnsan mı kaçırıyor? İnsan kaçakçısı mıdır nedir bu ya? Bizim köylüleri alıyor ya. Üç başı almış kaçırıyor ya. Zaten gizli gizli bir şeyler yaptığı belliydi. Ona engel olmalıyız. Yoksa sıra bir gün bize de gelir. Hadi gidip ona gününü gösterelim. Dur dur. Hemen öyle gidemeyiz. Bizi de öldürebilir. Önce plan yapalım. Gel şöyle eve gidelim ve planlarımızı yapalım.
Çocuklar, bizim bu kara belayı yenmemiz lazım. Yoksa herkese zarar vermeye devam edecek.
Samet abi tamam ama nasıl yapacağız?
Ona tuzak hazırlayacağız. Ve tuzak sayesinde peşimize düşmesini sağlayacağız. Sonra da onu etkisiz hale getirip yok edeceğiz. Değil mi Procu?
Bizim bu oyuncağı buradan göndermemiz lazım. Yoksa sıra bize de gelecek. Bence evine gidip korkutalım. Belki tehdit edersek korkup kaçar. Evet hadi gidip şu işi halledelim.
Boksibo, senin buralarda yerin yok artık. Eğer köyümüzü terk etmezsen seni öldürürüz.
Evet, hemen eşyalarını topla git, istemiyoruz seni.
Neden? Ben size ne yaptım? Ne istiyorsunuz benden?
Seni gördük. Üç başı kaçırmışsın. Hatta şu an elinde ne yapıyorsun onunla? Onu öldürecektin değil mi? Biliyoruz.
Arkadaşlar hayır. Ben onu öldürmedim.
Sus, yalan söyleme. Yalan söyleyenlerin yalanı eninde sonunda ortaya çıkar. Seninki de çıktı işte. Şimdi git buralardan. Seni istemiyoruz.
Size her şeyi baştan anlatayım en iyisi. Beni iyi dinleyin. Boş yere suçluyorsunuz beni. Ne yapıyorsun burada sen üçbaş? Başkalarının mallarını neden çalıyorsun?
Boksibo git işine. Benim işime karışma ya.
Hayır. Onlar senin değil. Başkalarının eşyalarını böyle izinsiz çalamazsın. Bu çok yanlış bir şey.
Ee, git şuradan ya. Karışma bana.
Gel bakayım sen. Yapma dedim. Hah? Köyümüzden gideceksin. Biz hırsız birini aramızda istemeyiz.
Burası senin köyün mü ya? Bana karışamazsın. Sanki senin malını çaldık ya. Ne var burada? Bir tane köpek aldık.
Bana bak üçbaş. Eğer köyümüzü terk edip gitmezsen senin hırsız olduğunu herkese söylerim. Arkadaşın kalmaz. Yalnız kalırsın buralarda, bak söyleyeyim ha.
Tamam tamam gideceğim ya. Söyleme kimseye. Allah Allah, sanki bir şey yaptık ya.
Çaldıklarını da geri sahiplerine vereceksin. Bir daha sakın hırsızlık yapma. Git kendi paranla al. Çalış kazan. Tamam mı?
Tamam ya, gidiyorum. Burada bana rahat yok zaten. Biz bunları bilmiyorduk Boksibo. Özür dileriz. Evet, biz sizi görünce yanlış anlamışız.
Önemli değil. Ben sadece sizleri köyümüzü düşünmüştüm. Ama benden böyle şüphelenmeniz, bana güvenmemeniz beni çok üzdü. O yüzden burayı terk edeceğim.
Hayır, biz sana güveniyoruz. Sadece yanlış anladık Boksibo.
Boşuna yorulmayın artık. Ben buralarda durmam, gidiyorum. Kendinize iyi bakın, dikkat edin. Buralara da sahip çıkın, tamam mı? Gelin gençler gelin. Karabela hiçbir yerde olmadığına göre kesin buralarda bir yerde olmalı. Bulacağız onu ve işini bitireceğiz.
Samet abi neden burada hemen öldürmüyoruz?
Burada savaşırsak diğer insanlar zarar görebilir Hasan. Konuştuğumuz gibi onu peşimizden sürükleyip tuzağa çekmeliyiz. Uzak bir yerde de bunu yapabiliriz.
Demek ziyaretime geldiniz ha? Hoş geldiniz.
İşte orada. Koşun hemen, bizi takip etmesini sağlayalım. Beni takip edin Hasan Procu. Koş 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 koş. Hızlı olun, hızlı olun, hızlı olun.
Samet abi siz kaçın, beni beklemeyin. Pro oyuncu çok teşekkür ederim. Az kalsın yakalanıyordum.
Şimdi taktiği uygulayacağız. Hazır mısınız gençler? üç, iki, bir, şimdi.
Ah!
Bu çok güçlü arkadaşlar. Çok zorlanıyorum. Dayanamıyorum. Gücüm kalmıyor benim. Oh, ben galiba şu arkaya kaçacağım.
Neredesiniz? Gelin buraya, daha oyun oynayacaktık. Beni yenebileceğinizi mi sandınız?
Ah, bir şey yazıyor. Abone olursanız yardım mı gelecek? Nasıl ya? Ne yardımı? Gençler ben anlamadım ama bir deneyelim mi? İzleyenler abone olursa yardım gelebilir. Arkadaşlar sıra sizde. Tabelayı gördünüz. Abone olursanız yardım gelecek. Like de atın, bize yardım gelsin ve Karabelayı hep beraber yenelim. Abone olup like atanların yeni telefonu olsun. Amin. Aa, bu kim? Harbiden biri geldi. Hey, ne oluyor burada? Sen kimsin? Neden çocukları rahatsız ediyorsun bakayım? Derdin ne senin? Anlat çözelim.
Asıl sen kimsin? Luna Parkı'na geri dön. Oyuncak köyünden misin yoksa? Paramparça ederim bak seni.
Gel bakalım. Kim kime ne yapıyormuş görelim. Al bunu. Oo! İşte bu kadar. Tek attım. <laughs> Sen kimsin? Onu nasıl bu kadar rahat öldürebildin ya?
Evet bu. Nasıl oldu? Biz kaç gündür bununla uğraşıyoruz.
Benim adım Boxy Boo. Oyuncak köyünden geliyorum. Biz oyuncakların insanlardan farklı gücü var. Bu da bizim yeteneğimiz diyelim. <laughs> Çok teşekkür ederiz. Hem bizim hayatımızı hem de şehrimizi kurtardın. Önemli değil. Her zaman iyilerin yanındayımdır. Bir gün yine başınız belaya girerse beni çağırabilirsiniz. Peki sen nerede yaşıyorsun? Oyuncak köyde neresi? Biz hiç duymamıştık. İlk defa duyduk bunları. Ya aslında uzun hikaye. Anlayacağınız köyümü terk ettim ve yeni bir kalacak yer arıyorum. Dolaşırken sizin şehrinizi buldum. İstersen bizim şehrimize gelebilirsin. Sen bize yardım ettin. Biz de sana evimizi açabiliriz. Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Söz, en kısa zamanda kendime bir ev bulurum. Sizi rahatsız etmem. Tamam, sorun yok. Hadi gidelim.
Boxy Boo mu? Sana gününü göstereceğim. Bekleyin beni.
Arkadaşlar bir önceki bölümü izlemek isterseniz sol tarafa tıklayıp izleyebilirsiniz. Like atıp abone olursanız yeni bölüm çok yakında sizlerle. Ha, elmasa bak. Hemen gidip alayım. Dur. Uf.